Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pamuk gibi yumuşacık bir pankek tarifi hazırladım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun yapılışına geçelim. Çırpma kabımızın içerisine bir adet yumurtamızı alalım ve üzerine yarım çay bardağı toz şekerimizi ve bir çimdik tuzumuzu ekleyelim. Yumurta ve şekerimiz beyazlaşana kadar çırpalım. Siz dilerseniz bu aşamada mikser kullanabilirsiniz. Yumurta ve şekerimizi iyice çırptıktan sonra üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı, bir su bardağı sütümüzü ekleyelim ve bütün sıvı malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamızı ekleyelim. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Sizlere şöyle hamurun kıvamını da göstermek istiyorum. Tavamızı ocağımızın üzerine alalım ve iyice ısıtalım. Tavamızı güzelce ısıttıktan sonra içerisine biraz sıvı yağ ekleyelim ve bir fırça yardımıyla her yerine gezdirelim. Eğer elinizde fırça yoksa bu işlemi peçeteyle de yapabilirsiniz. Ben sıvı yağını biraz fazla dökmüşüm. Peçeteyle bütün fazla yağı daha sonra aldım.
Tavam iyice ısındıktan sonra ilk pankeklerimi pişirmeye başladım. Arkadaşlar, pişirme işlemini ocağımızın en büyük gözünde ve altı en kısık ayarda yapmamız gerekiyor. Sadece ilk pankeklerimizi pişirmeden önce tavamızı yağlamamız yeterli olacaktır. Mutlaka pankeklerinizi bu şekilde yanmaz yapışmaz bir tavada pişirin. Pankek yapımında kullanacağınız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Benim ilk pankeklerim pişti. Yarın da hafta sonu iken bu tariften mutlaka hafta sonu kahvaltınız için hazırlayın derim. Ayrıca çocuklarınız için de hazırlayabilirsiniz. Çok seveceklerine emin olabilirsiniz. Benim miniklerim videonun sonunu çekmemi sabırsızlıkla beklediler. Hamurumuzu tavamıza döktükten sonra üzeri göz göz kabarınca ters çevirip diğer tarafını da pişirelim. Ve ben bütün pankeklerimi pişirdim. Buyurun hep beraber sunuma geçelim. Ve benim pankeklerim hazır. Sizlere şöyle dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık pamuk gibi oldular. Çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Ben çikolata ile servis ettim. Sizler dilerseniz muz, çilek, bal ya da üzerine pudra şekeri serpip servis edebilirsiniz. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşünceye dek Allah'a emanet olun.